Bizim Adana'da olduğu için Adana Valiliğindeki patlamayla ilgili bir soru var. Bu bombalı saldırıyı nasıl değerlendirdiğimi sormuşlar. Anladığım kadarıyla çok insan öldürmeye dönük değil. Çok insan öldürmeye dönük olsaydı çok kalabalık yerler var. Adana'nın en merkezi yerleri, her an 1000 kişinin olduğu yerler var. <clears throat> Öyle yerlerde patlatsalardı daha çok insan öldürebilirlerdi. Bilemiyorum, belki de valiyi hedef aldılar. Valinin geldiği anda patladıysa onu hedef almış olabilirler. Valiyle ne alıp veremedikleri var bilmiyorum. Ama sonuç itibariyle biz bütün terör hadiselerini kınıyoruz, lanetliyoruz. Bu tür saldırılarda kimin öleceği belli olmaz. Orada bizden bir kardeşimiz de ölebilirdi. Bu tür saldırıları lanetlemek zorundayız. Böyle bir mücadele olamaz. Kim yapmış bilmiyorum. Herkes bir şey söyleyebilir. Kim yapmış bilmiyorum ama sonuçta yaptığı şey caiz değil. Böyle bir dava olamaz, böyle bir mücadele yöntemi olamaz. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Hakkını isteyenler hakkını savunabilir, isteyebilir. Hakkıysa. Hakkı mıdır değil midir evvela ona karar verilmesi lazım. Eğer PKK üstlendiyse bilemiyorum. Doğru mu değil mi? PKK üstlendiyse ben defalarca söyledim. Bu tür eylemler caiz olamaz. Kim yapıyorsa yapsın. Hakkını aramak için yapıyorum diyorsa hak böyle aranmaz. Masum insanlar öldürülerek hak aranmaz. Asker polis öldürülerek hak aranmaz. O bombayı patlatan kişinin acaba mesela o sırada orada annesi babası olsaydı patlatır mıydı acaba? Kardeşi olsaydı, hanımı olsaydı, çocuğu olsaydı mesela patlatabilir miydi acaba? Başkasınınki yani patlıcan mı? Herkesinki can. Kendi anası babası oğlu kızı olsa patlatamıyor. Başkasınınki olunca nasıl patlatıyor? Böyle bir yöntem caiz olamaz. Ama devletler de elbette ki yanlış yapmamalı. İnsanları, gençleri tuzağa düşüren örgütlerin eline vermemeli. Devletler zulmederse gençler silahlı örgütlere gider. Ama A, ama B, ama C örgütüne. Devlet zulmederse gençler silahlanır. Devlet zulmederse gençler silahlı örgütlere kaydolur.
Devlet bunu yapmamalı. Herkesin hakkını vermeli. Yanlış siyaset izlememeli. Bu yanlış siyasetlerin sonucunda Irak'la kavgalıyız, Suriye'yle kavgalıyız. Ben o zaman demiştim, Amerika'nın IŞİD'i vurmak için İncirliği istediğinde söylemiştim. İncirliği verdiler. Dedim ki İncirliği verdiniz, IŞİD Türkiye'de çok eylem yapabilir. Hatırlarsınız. İncirliği verdiniz, IŞİD'in eylemleri Türkiye'de hiç yoktu o zamana kadar. Bak bundan sonra eylem yapar demiştim. Çözüm süreci bitirildiği zaman bak çok insan ölür demiştim. IŞİD çok eylemler yaptı. Çok insan öldürdü. Ve çözüm süreci bittikten sonra da 10 binden fazla insan öldü. Türkiye'nin güneydoğusu adeta savaş alanına döndü. Dağları da öyle, şehirleri de öyle. 10 binden fazla insan öldü. Şimdi bu bu patlayan bombalar bunların da etkisiyle patlıyor. Dış güçler de olabilir. Dış güçler Türkiye'den rahatsızsa, her devletle kavgalıysanız, devletler istihbarat örgütleriyle, silahlı örgütlerle anlaşır, silahlı örgütlere eylem yaptırır. Parayla. Örgütlerin çoğu taşerondur zaten. Parayı verir ya da bir takım siyasi sözler verir. Menfaatler temin eder ve bu silahlı örgütleri kullanır. Yani tüm devletlerle kavgalıyız. Bu devletlerin hepsi de güçlü devletler. Almanya'sıyla, İngiltere'siyle, Amerika'sıyla, dün Rusya'sıyla kavgalıydık. Rusya bize namlu tutuyordu hatırlarsanız. Rusya bize Rus gemisi, savaş gemisi Boğaz'dan geçerken roket tutuyordu, bize gösteriyordu roketini. Dün Rusya'yla, bugün bütün dünyayla kavgalıyız. Bu kadar devletler boş durmazlar. Bomba da patlattırırlar silahlı örgütlere. Başka şeyler de yaparlar. Doları da fırlatırlar. Herkesle kavgalı olursanız bir yere varamazsınız. Peygamberimiz iki düşman ile bir anda savaşmak istemezdi.
Biriyle anlaşırdı, diğeriyle savaşırdı. Osmanlı'nın da siyaseti budur. Osmanlı aynı anda iki cephe açmazdı elinden geldiği kadar. Osmanlı olduğu halde. Dünya devleti süper güç olmasına rağmen iki cephede savaşmak zordur. Tek cepheye indirmeye çalışırdı. Peygamberimizin de sünneti bu. Peygamberimiz Mekkelilerle Hudeybiye anlaşması yaptı. O tarafı sağlama aldı. Yönünü Yahudilere döndü. Hayber'i fethetti. Bu peygamberi bir strateji. Şu anda gördüğüm kadarıyla Türkiye herkese savaş açmış durumda. Bakalım ne olacak? Böyle bir savaşı kazanmak mümkün müymüş? Göreceğiz. O saldırıda ve ona benzer bütün hepsinde her seferinde söylemeye gerek görmüyorum. Bu gibi bütün saldırılarda ölen Müslüman kardeşlerimizi Allah rahmet eylesin. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Her seferinde de başsağlığı mesajı, lanetleme mesajı yayınlamak da istemiyorum. Her gün yayınlamak lazım. Hangi bir gün yayınlayalım? Devletin başındakiler bile artık geçmiş olsun bile demiyor, başsağlığı bile dilemiyor. Çünkü her gün, her gün, her gün, her gün. Artık onlar da yani bir manası kalmamış, manasızlaşmış, lanetlemenin bilmem ne demenin manası kalmamış. Lanetliyorsun da ne oluyor? Bombalar patlamaya devam ediyor. Onlar görecekler, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, göstereceğiz diyorlar. Ertesi gün gene bomba patlıyor. Hani gösterecektin? Ya bütün dünyayla savaşamazsın. Elbette terör lanetlenir ama hükümetle siyasetini kontrol etmeli, gözden geçirmeli. Bakın Rusya'dan özür dilediler. Kötü mü ettiler? Hayır. Olması gerekeni yaptılar. O külhanbeylik yanlıştı. Uçağı düşürmek yanlıştı. Bir daha olsa bir daha düşürürüz diye hava atmak yanlıştı. O yanlıştı. Almasan alma, sebze meyve almayacakmış. 1 milyar dolar gelse ne olur, gelmese ne olur gibi konuşmalar yanlıştı. Özür dilemek yanlış değil. Hata yaptıysan tabii dileyeceksin. Bunun lamıcımı yok.
Ama şimdi aynısı Avrupa Birliği'ne yapılıyor, Amerika'ya yapılıyor, Suriye'ye, Irak'a yapılıyor, herkese yapılıyor. Halen devam ediyor. Aynı üslup, aynı konuşma. Kadınların karşısında konuşurken devlet siyaseti açıklanıyor. Yani kadınlara konuşma yapılırken devletlere laf söyleniyor. Ben böyle devlet idarecileri görmedim hayatımda. Devletin politikası, siyaseti toplantılarda belirlenir ve diplomatlar yoluyla uygulanır, sessiz sedasız. Dışişleri Bakanlığı'na gerek kalmamış Türkiye'de. Türkiye'de Dışişleri Bakanlığı'na gerek yok. Zaten Cumhurbaşkanı konuşuyor, yeter. Diplomasiye gerek yok. Diplomatik üslup tamamen terk edilmiş. Kadınlar günüyle ilgili, şununla ilgili, bununla ilgili bir konuşma yapılırken oradan Amerika'ya, Avrupa'ya, her meseleye giriliyor. Oradan devletin bütün stratejisi oradan başlatılıyor. Böyle devlet dünyada var mı acaba? O yüzden çok hata yapılıyor. Devletlerin politikaları oturulur, karar verilir, istişare yapılır. Sakin sakin bütün dengeler hesaba katılır. Şöyle dersek filanlar ne yapar, falanlar ne yapar, filanlar ne yapar? Hepsi hesap edilir. Uzmanlar çalışır üzerinde devlet politikası üretilir. Bu bir kişinin böyle kadınları görünce coşkuyla konuşmasıyla olacak bir şey değil bu. Devlet idaresi miting alanlarında mı? Devletin siyaseti miting meydanlarında mı tayin edilecek? Onun için bomba da patlatırlar, daha beterlerini yaparlar, doları da fırlatırlar. Hani Türkiye'nin ekonomisi kırılgan değildi? Hani Türkiye ekonomisi artık eskisi gibi değildi? Bak durduramıyorsun bak. 40 kuruş birden yükseldi dolar. Hadi durdursana. Hani Türk ekonomisi çok güçlenmişti? Yani gücümüzü bilmiyoruz. Ülke olarak gücümüzün farkında değiliz hala. Allah sonumuzu hayır eylesin.